Serdar, seni geçen bir kız sordu ya.
Hangi kız abi?
Sakız.
Tuğçe.
Efendim?
3 fil poker oynuyormuş ama kağıtları sadece bir tanesi karıştırıyormuş. O file ne denir?
Fil. Bilmem. Ne denir?
Karanfil. Karıyor ya.
Sıla, adam uyandığında üzerinde ayak izleri varmış. Neden?
Neden?
Çünkü adam kendinden geçmiş.
Adamın biri her gün makarna yiyormuş. Bir gün kapı çalmış. Kim gelmiş?
Kim gelmiş?
Gına gelmiş. Abi her gün makarna mı yenir?
Sana da gelmişler vallahi.
En hüzünlü köfte hangisidir?
Hangisidir?
İçli köfte. Ben okulu bırakıyorum vallahi. Yetti artık, burama kadar geldi.
Ya kızım saçmalama, boş boş konuşma ya.
O zaman arçelik arçelik konuşayım, daha mı iyi olur?
En iyisi bırak ya. Vallahi bırak.
Ha, Fırat.
Heh.
Küçük kaleye ne denir abi?
Ne denir?
Kale bodur.
Nasıl ya?
Bodur. Kale bodur.
Oo.
Serdar, sana Sibel'in selamı var.
Hangisi bu?
Desibel'in.
Ya bir git. Allah Allah.
Çocuğun biri sınavda öğretmenim bir tren çıkabilir mi diye sormuş. Öğretmen ne demiş?
Ne demiş?
Bir tren çıkabilir ama iki tren çıkamaz.
Mayın tarlasından geçersen ne olur?
Ne olur? Patlar herhalde.
Hayır, may çok kızar. Çünkü tarla mayın.
Ay.
Pijama giymiş eşeğe ne denir?
Zebra.
Ne zebrası ya? İyi geceler denir. Belli ki eşek yatacak.
Ay.
Sezar kalemini kaybetmiş. Brutus'u görünce ne demiş?
Ne demiş?
Kalemimi kaybettim. Sen de mi Brutus demiş.
Üf ya Fırat. Tuğç, sana bir soru. En zengin ülke hangisidir?
Hangisidir?
Paraguay. Para? Guay.
Fırat, John Wayne'in ebesinin adı nedir?
Ne bileyim.
Ebeveyn.
Of be.
Ama güzeldi. Güzeldi.
Çıplak ördeğe ne denir?
Ne denir?
Cıbıldak. <laughs> Bir hafta kaç gündür?
O nasıl soru ya? 7 gündür.
Hayır, 6. Çarşambayı sel aldı.
Fırat, domatesleri güneşe neden koyarlar?
Kızarsın diye.
Niye kızayım abi? Valla sen beni çok yanlış tanımışsın ya.
Allah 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 Allah.
Serdar, güzel bir kadın araba çarparsa ne olur?
Ölür herhalde, bilmem.
Fıstık ezmesi.
Of, bu gerçekten iğrençti.
Duydun mu? ODTÜ Kimya kapatılıyormuş.
Hadi ya, neden?
Çünkü ODTÜ'nün kim olduğunu bulmuşlar. ODTÜ Kimya'ya gerek kalmamış.
Kim ya?
Sıla, Çinliler bu parmağı neden kullanmaz?
Neden?
Çünkü bu parmak benim, nasıl kullansınlar ya? Serdar, sana İbo'nun selam var ya.
Hangi bu abi?
Haribo.
Tuğçe, en yaşlı olan hangisidir?
Efendim? Yaş doğumu var? Yok, bilmiyorum.
Karton.
Kart on. Kart on. Anladın mı?
Çok kaba.
Eddie Murphy'nin kardeşinin adı nedir?
Ne bileyim Sıla ya.
Büdü Murphy.
Oo.
Fırat.
Heh.
Rus ördeğe ne denir?
Ne denir?
Çardak.
Ne?
Çar, Rus imparatoru. Dak, İngilizce ördek. Çardak. Çardak.
Sus la.
Çardak.
Serdar.
Efendim.
Nez mayo giyerse ne olur?
Of ne olur.
No, no. <laughs> Mayonez olur.
Mayonez.
Mayonez.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Ya, öf.